Bir dikkat çeken haber var.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın
Uzun süredir göremediğimiz bir tablo.
uzun süre 8 yıl önce mi 9 yıl önce mi en son Kemal Kılıçdaroğlu işte AK Parti'yi ziyaret etmiş.
Evet. Evet. Evet.
Böyle 10 yıldır diyelim bir gerginlik yerele kadar bu şey yapıyordu, ulaşıyordu. Güzel şeyler yani şahsen ben de takip ediyorum ulusalda, özellikle YouTube'dan gazetecileri takip ediyorum. Ya işte o koltuk niye orada boşmuş? Muhakkak bir mesajı vardır benim şahsi görüşüm. Orada bu kadar 22 yıldır devleti yöneten bir siyasi partinin protokolden sorumlu. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı, zaten Cumhurbaşkanlığı forsu da var orada. Herhalde o koltuk ya unutmuşuz hep de zaten böyleydi gibi şeyler bence birazcık daha hani top çevirme son dakikalarda. Yani oradaki mesaj neye gelir bilemem. Ama hani burada tabii devletin Cumhurbaşkanı hem kendi tabanına yani AK Partililere hem de işte Cumhuriyet Halk Partililere hani birazcık da herkes ayağını denk alsın. Buranın Cumhurbaşkanı benim, buranın da patronu benim mesajı benim anladığım kadarıyla.
Mesajı vermiş.
Ama güzel bir şey. Sonuçta ülkedeki bütün sıkıntıların muhalefet partisine danışıyor olmak çözüm için. Yani az önce bahsettiğimiz bu şehrin güvenliğinden tut basın özgürlüğüne kadar hak, hukuk, adalet dediğimiz yani ya şikayet ediyoruz. Sonuçta ben sarı basın kartlı gazeteciyim. Kardeşim beni tehdit ettiler diyorsun. Yok, kimsenin umurunda değil. Hani STK'ları geçtim, mahkemenin, savcının kimsenin umurunda değil. Tamam sıkıntı yok be, biz yani en fazla dayak da yeriz. Çok önemli değil. Bizim yediğimiz dayakla ya da bizi tehdit etmekle iş bitmiyor ama. Yani memleket elden gidiyor. Neyse bunların konuşuluyor olması. Tabii içeride tutuklu işte siyasiler var. Siyasetten tutuklu olanlar var. Onlar konuşulmuş, görüşülmüş. Tabii sonradan bir açıklama yapılmaması da çok eleştiriliyor. Bence karşılıklı iki taraf evet bu şu anda aramızda kalsın dediyse ona da saygı duymak lazım.
Tabii ki.
Tabii ki bu bir siyasi görüşme, siyasi yani şey değil, Bakanlar Kurulu görüşmesi değil, ne bileyim devletin dış güçle ilgili bir harekatın görüşmesi değil, Milli Savunma Bakanı'nın toplantısı değil. Sonuçta iki tane siyasi parti lideri konuşuyorsa ya hiç olmazsa 3-5 satırda ne konuştunuz hepsini söylemeyebilirsin de 3-5 satırda öyle mi? Bu demokratik haktır. Ha, sen Bakanlar Kurulu ne bileyim Cumhurbaşkanı yardımcılarını topladı. Ya orada ne konuştuğunu herhalde ben sormam zaten. Ama böyle bir toplantının da muhakkak 4-5 satır bir açıklaması olması gerekiyordu. Neyse buna şükür memleketin onlarca sorunu var. Ha burada şimdi hani reis niye böyle bir şey yaptı? Tabii reis 22 yıldır hatta 30 yıldır bu işin ustası. Bu seçimi neden kaybettik diye düşünüyordur herhalde benim şahsi görüşüm. Çorlu'dan sıradan bir vatandaş ve işte bu işleri azıcık takip eden bir gazeteci olarak. Ya bir de bir karşı tarafa soralım. Çünkü biliyorsun anketler hep yanlış söylenmiş. Şimdi AK Parti'de tabii Derin bir böyle neşter vurulacak. Başarısız olan siyasetçiler neden başarısız olduklarından sonra görevden alınacak? Benim anladığım kadarıyla Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bir de oradan dinleyelim, bir de buradan dinleyelim. Zaten lider böyle bir şey. Tek kanaldan değil, bütün kanallardan, ilk ağızdan. Bir saat sürecek toplantı 1 saat 45 dakika olmuş, sürmüş. Özgür Özel de genç, dinamik bana göre başarılı bir siyasetçi. Ülkemiz adına güzel bir şey. Altında her şey aranabilir ama bence güzel bir tablo, güzel bir görüşme.
Tablo. Güzel bir resim verilmiş.
İnşallah meyveleri de en kısa zamanda topluma yansır. Birazcık daha artık bu baskı yönetiminden, rejim demeyelim de rejim, cumhuriyet rejimindeyiz ama yönetiminden bir an önce biz de en azından yereldeki gazeteci olarak nasibimizi alırız. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun diyelim. Ergene'ye geçelim.
Bir dakika, bir dakika. Esas yerelde bizi ilgilendiren bir fotoğraf var. Şimdi biraz büyük oldu fotoğraf da. Ya şimdi diyorlar ki Ercan Kılıçlı sen takip ediyorsun.
Şöyle.
Hani Cumhurbaşkanı böyle de ya valinin ne işi var diyorlar şimdi burada. Burası neresi? Ya gel gel, sıkıntı yok fotoğraf.
Hayır, niye ne işi var?
Bir dakika onu söyleyeceğim.
Aslında işte doğrusu bu.
Şimdi burası Sayın Candan Yücel, Cumhuriyet Halk Partili Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı, AK Parti'ye de 96 bin fark attı en yakın Sayın Cüneyt Yüksel'e ve 100 binle yakın farkla 31 Mart seçimlerinde Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı oldu.
Sayın Valimi kutluyorum. Evet.
Şimdi ben 4 bilinmeyenli dedim. Vallahi 4 bilinmeyenli.
Şöyle durayım.
Ya fotoğrafı küçültürüz, fark etmez. Şimdi en çok dikkat çeken Tekirdağ Valisi. Ya yani alışık.
Neyi dikkatini çekiyor mesela? Doğrusu bu değil mi? Normal özlediğimiz tablo bu değil mi yani?
Şimdi biz yanlışları göre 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 öyle bir alışmışız ki yanlışa.
Evet.
Şimdi biz hani lakabını söylemeyeyim artık. Sayın Aziz Valim diyeyim hadi.
Evet.
Yani bana göre başka bir lakabı var da şimdi Trabzon valisi oldu.
Öcü gibi davranıyordu mesela.
Saygısızlık yapmayalım.
Ercan Bey hayır.
PAKOK'la ilgili
Öcü gibi kaçıyordu Cumhuriyet Halk Partililerden.
ya o kaçıyor ayrı bir olay.
Biliyoruz canım yani o.
Bir de AK Partilileri çiçekle karşılıyordu.
Evet, evet.
Yani direkt AK Parti il başkanıydı bundan önceki vali.
Aynen. Doğrusu bu aslında da özlediğimiz tablo.
Şimdi biz alışmışız. Ondan önceki vali de öyleydi. Ondan önceki vali de öyleydi. Son 5-6 vali AK Parti il başkanıydı.
Evet.
Yani bırak şeyi CHP'lilerden kaçmayı, AK Partililerin içinden çıkmıyordu. Biliyorsun belediye başkanı abi diyordu valiye. O ona böyle bir yani kim vali kim il başkanı karışmıştı ortalık. Birden tabii ya şimdi fotoğrafta Faik Öztürk şimdi ne arıyor?
Hayırlı olsun ziyaretine gelmiş.
Yani Sayın Faik Öztürk da Candan Hanım'la yan yana gelmemişti. Onlar da ayrı bir kutuptu.
Ne demek ne arıyor Ercan Bey? Biri Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı, biri Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci sıranın değişmeyen milletvekili adayı.
Ya şimdi bu kağıt üzerinde öyle.
Yani he.
Yani şimdi kağıt üzerinde
Ha, seçimlerde bir araya evet hiç gelmediler.
biri CHP milletvekili neden olmasın? Biri de Tekirdağ valisi. Ya ne var kardeşim, niye büyütüyorsun? Ama öyle değil. Yıllardır bu işi takip ediyoruz. Sonra Ya CHP hadi diyelim ki şimdi burada ya CHP milletvekilleri kardeşim, bu Tekirdağ milletvekili, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı, Tekirdağ valisi. Tamam, buraya kadar eyvallah. Ya il başkanı orada ne arıyor? İl başkanı da orada. Hadi onu geçti ilçe başkanı.
İlçe başkanı var.
Süleyman Başkanı.
Eski vekil var. Şimdi bak bak bak.
Şimdi
Senin tam arkanda kim var?
Nurten Hanım var.
Hayır hayır, senin tam arkanda.
Ha kim var orada? Başka.
Karayevli.
Ya o şey meclis üyesi.
Eski.
Ya sonuçta CHP'li. Ya bu kadar CHP'li Tekirdağ valisi, vali. Ne bileyim Sayın Faik Bey, Allah Allah diyoruz ya. Yani ne oluyor? Şey gibi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Özgür Özel'in 1 saat 45 dakika görüşmesi gibi. Ya ne oluyor? Memleketin tabii hem yerelde hem ulusalda genleri şeyleri değişiyor. Ne denir o? Fabrika ayarları değişiyor. Ya da
Ben Sayın Valimi kutluyorum. Görmeyi özlediğimiz bir tablo, bir resim karesi bu Ercan Bey. Yıllardır unutuldu yani, bize bu tabloyu göremiyoruz ya.
bak.
Bu tabloyu görmüyoruz yani.
Tamam biz bir şey biz sadece şaşkınlığımızı dile getiriyoruz.
Doğrusu bu.
Ya tabii ki doğrusu bu. Sonuçta vali sadece AK Partilerin valisi değil, herkesin valisi.
Yani o kadar.
Ve bak şunu da söyleyeyim. Recep Valim bu 31 Mart seçimlerinde de çok tarafsız durdu.
Evet, evet, evet.
Burada o gelip bakanlar haldır haldır siyaset yaparken siyaset meydanlarında valim çok böyle mesafeli durdu.
Valimi alırlar mı?
Tebrik ediyoruz. Heh, bak niye böyle söylüyor şimdi? Neyse. Olay nasıl olmuş? Ben bunu tabii ki sordum. Dedim ki nasıl oluyor bu iş? Normalde Sayın Valimiz Büyükşehir Belediye Başkanı iadeyi ziyaret hayırlı olsun.
Tamam.
Usul gereği önce belediye başkanı, vali, kaymakama bir diyor ki ben seçildim, bir ziyaret yapıyor.
Gayet güzel.
Sonra da vali ziyaret, iade ziyaret. Buraya kadar her şey normal. Son dakika mı artık normal ziyaret programından önce Sayın Faik Öztürk geliyor. İşte il başkanı, Nurten Hanım ve ekip. Diyorlar ki hep beraber bir gidelim Candan Hanım'a. O esnada Vali Bey daha yeni girmiş içeriye, odaya.
Tesadüf.
Diyorlar ki Candan Hanım'a, Faik Bey geldi, kapıda sizi bekliyor. Şimdi sen o zaman ne yapacaksın? Şimdi alayım desen iş karışacak. Almayayım desen ya Faik Bey dışarıda bekliyor, il başkanı, milletvekilleri.
Vali Bey olmaz. Oldu. Oldu.
Dolayısıyla sormuş. Öğrendiğim kadarıyla Sayın Valim demiş böyle böyle bir durum var.
Nezaket.
Ya demiş gelsin, ne olacak sonuçta o da milletvekili, o da buranın şeyi.
Aynen.
Ama bak buraya kadar her şey gene normal. Ha, bilmiyorum ya, bu dönemde ben olsam ya fotoğraf çektirmeyelim derim. Fotoğraf vermeyelim derim.
Niye?
Onu bile dememiş.
Sonuçta bak yerelde iktidar oldular Ercan Bey.
Ya tamam iyi güzel de şimdi AK Parti il başkanı bir dakika diyecek ya, bir dakika burada bir yönetici biziz. Sen nasıl CHP'lerle fotoğraf çektirirsin? Seçimi zaten bu yüzden kaybettik derlerse ne olacak?
Vali o ya.
Ya tamam da Gülgün Hanım, alışık değiliz böyle demokrasiye.
Tamam işte alışacağız artık inşallah Sayın Valimle gerçekten tanışamadık daha en kısa sürede bu kadar tarafsız, bu kadar 10 numara bir hareket yapan başka bir vali yoktur yani.
Ya ne oluyor? Hayır, memlekete ne oluyor?
Bravo. Korkusuz, cesur.
Şimdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan yıllardır bana %51 yeter, geçin kardeşim, bırakın kardeşim, siz kim oluyorsunuz? Bunlar FETÖ'cü, bunlar PKK'lı. Biz yıllarca böyle alıştık. Yani böyle olmayınca ulan ne oluyor diyoruz ya şimdi.
Ne oluyor? Evet.
Dönüyorsun yerelde, az önce söyledik, vali il başkanı gibiydi, il başkan yardımcısıydı hatta bundan önceki valilerde.
Evet, evet, evet.
Allah Allah dedik ama neyse ya, güzel güzel şeyler.
Çok güzel. Sayın Valimi vallahi ayakta alkışlıyorum bu hareketinden dolayı.
Ya bizim alkışlamamız yetmiyor. İçişleri Bakanı ile Cumhurbaşkanı da alkışlıyorsa tamam, sıkıntı yok.
Ben vatandaşım, ben alkışlıyorum.
Tamam. İşte öyle bir şey de yok.
Evet, vallahi bravo.
Yani neyse bir düzelme var ama neyse ya, böyle hem şaşkınım hem mutluyum.
Hadi geçelim başka haber Ercan Bey. Evet, var. Vallahi. Mutluyuz tabii ki canım.
İnşallah
Görmeyi unutturdular yani, böyle güzel manzara görmeyi bizlere unutturdular Ercan Bey. Görünce de aslında çok doğal bir şey, olması gereken bir şey ama unutturulduğu için şaşırıyoruz. Allah Allah, nasıl yani, orada AK Parti, orada CHP, orada vali. Bu çok normal bir fotoğraf karesi aslında ama ne yazık ki böyle. Hadi geçelim.
neyse olayın şeyini herhalde anlatabildik.
Anladım, anladım, anladım.
Yani orada Sayın Faik Özturan ve ekibiyle Vali Bey içerideyken dışarıda biz geldik demesinden kaynaklanan ama fotoğrafı da bu şekilde çektiriyor olması da.
Okuduk.
Ya neyse, bu bizim değerlendirmemiz. Tabii ki bunları da azıcık o kaynaklarımızdan bilgi alarak hani nasıl oldu bu iş diye sorduk, soruşturduk. Olayın özeti buymuş. Ben de Sayın Valimi bir kez daha senin gibi tebrik ediyorum. İnşallah. Ya bunlar olursa zaten bu işte az önce söylediğimiz hak, hukuk, adalet, basın özgürlüğü, güvenlik, emniyet.
Demokrasi olur. Aynen.
Her şey de varmış. Bu arada tabii onu da kaçırmayalım. Okullarla ilgili bir görüşme de yapılmış. Çorlu'da biliyorsun Tekirdağ'da okul eksiği var. İşte bu bunların yerlerinin bir an önce imar planlarında işaretlenmesi, işte düzenlemelerinin yapılması için hem ilçe belediyelerine hem büyükşehir belediyesine tabii bazı yerlerde destek çıkılması gerekiyor. Sayın Valimiz de Tekirdağ'daki en büyük önceliği okulların bir an önce hayata geçirilmesi, yapılması. Dolayısıyla okulların yapılması için de hep beraber, yani il başkanı orada, milletvekilleri orada, Süleymanpaşa Belediye Başkanı orada. Sadece işte keşke dediğim gibi güzel bir şey olmuş ya, hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Evet, yeter yani. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Geçelim Ercan Bey.
Siyasete devam edeceğiz bir saniye. Şimdi Faik Bey Çorlu'ya geldi. Ben azıcık böyle kıyısından köşesinden takip ettim. Tabii biliyorsun Faik Bey Kemal Kılıçdaroğlu ekibinde Sayın Candan Yüceer'i o süreçte hiç, hiç, hiç yan yana gelmediler. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Tekirdağ içinde o hizipleşme hala devam ediyor. İşte 10 ilçeden 3'ü bir tarafta, 7'si bir tarafta. Bunları takip ediyoruz. Benim burada dikkatimi çeken Hem ilçeyi ziyaret etti Faik Bey. Ben de bir kısmında oralardaydım. Daha da çok teferruatı söylemeyeyim.
Basına kapalı zaten yapıldı.
Bir dakika. Burada ben şimdi Twitter'a da az önce baktım Faik Özturan sayfasına. Şarköy'e gitmiş, Malkara'ya gitmiş, Hayrabolu'ya gitmiş. Bütün hepsinin ziyaret fotoğrafları var. Çorlu'nun yok. Yok burada, bak istiyorsan yansıtayım.
Aa, bir de cumartesi günü oldu değil mi bu olay?
Pazar günü oldu.
Pazar dün. Daha belki koyamamışlardır Bercan Bey.
Dün oldu. Ya bana göre bak olmaz.
He.
Böyle bir şey yok.
Ben hemen bir son dakika buradan canlı.
Kimse yani şimdi buradaki o bizim bildiğimiz ama hani bunlar ispat işte. Yani sen cumartesi ziyaret ediyorsun. Bütün ziyaret fotoğraflarını koyuyorsun. Şarköy'ü ziyaret ettik. Hayırlı olsun dedik. Malkara'yı ziyaret ettik. Onu ziyaret ettik. Bunu ziyaret ettik. Çorlu'yu ziyaret ettiğini fotoğrafları nerede? Ama belediye başkanı koymuş, ilçe koymuş Faik Bey geldi diye. Aradaki sıkıntıları biliyoruz ama yani bazı şeylere azıcık dikkat edin de Ercan Kılıçlı da bunları şey yapmasın, burada dile getirmesin. Bir de tabii şeyi çok göremiyoruz. İlhami Vekilim de Faik Bey'le çok yakın göremedim bu aralarda.
Aa, bak sana katılıyorum. Bak Malkara var. Bir gün önce tabiatı umutlandırma. Şöyle en son bir saat önce mesela bir paylaşım var.
Ya biliyorum ben bugüne kadar böyle yani
Şeyle ilgili değil. Çorlu ziyaretiyle ilgili bir paylaşım değil.
hata yaparım da kolay kolay tabii ki biz bunları söylemeden önce bak bu tarafta istiyorsun.
Hayır, belki son dakika girmiştir. Ya da hiçbir şey girmemiştir dünden beri. Girer ümidiyle baktı.
Öyle bir şey yok.
Bir saat önce bir paylaşım yapmış.
Şimdi ben Sayın Ahmet Sarıkurt'un yerinde olsam, Sayın Cüneyt Akar Başkan'ın yerinde olsam burada kırılırım.
Yapmış.
Ya aynı şey bizim için geçerli değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi geliyor bir milletvekili 4 tane gazeteciyi ziyaret ediyor. Üçünün fotoğrafını koyuyor, benim yok. Hayırdır?
Doğru.
Hayırdır, ben sizi pazar günü karşıladım, konuştuk, sohbet et. Seversin, sevmezsin, ayrı bir olay. Ama bunlara dikkat edin.
Ben yani yanlış anlama, bak seni yalan çıkarmak için değil.
Danışmanıdır. Evet.
Eğer dünden beri bir paylaşım yapmamış olsaydı diyecektim ki hani yapabilir.
Doğrulamak için.
Ama bir saat önce farklı bir paylaşımı var. O yüzden gözleminde haklısın.
Yani şimdi bu iş, bunlar siyasetten birazcık daha dikkat edilmesi gereken konular. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi son seçimlerde Türkiye'de en yüksek oyu alan birinci parti. İşte devleti biz yönetiriz iddiası en fazla olan siyasi parti.
Evet.
Dolayısıyla Tekirdağ Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi. Tekirdağ'da ne oluyorsa Türkiye'de bu oluyor. Yani buradaki bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki ikilem, hizipçilik. Ve burada şimdi hala da acaba yani bu jandarma nasıl yaparız? Yok işte Çorlu İlçe Başkanı kim olacak? Bundan sonra daha çok senaryolar var. Bak Çorlu'da daha, özellikle Çorlu'da. Şimdi Tekirdağ, Türkiye'nin profili Tekirdağ, onun da şeyi Çorlu. Çorlu'da ne oluyorsa genel merkezde o oluyor. Benim gözlemlediğim dediğim kadarıyla. Hayrabolu'da bu olmaz. Şarköy'de olmaz. Malkara'da olmaz. Orada zaten birisi başkandır. Olay geçer. Ama Çorlu var ya, o kadar kritik bir yer ki.
Doğru.
Buranın Türkiye'nin küçültülmüşü.
Dolayısıyla bu yansımaların hepsi ta genel merkeze kadar yansıyor. Hani tabii kolay iş değil. Genel merkezi kaybediyorsun, genel başkan yardımcısını kaybediyorsun. Sonra karşı durduğun ekip Çorlu, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ni kazanıyor. Ne bileyim Çorlu'yu kazanıyor. Sonra işte yani bir sürü dengeler, bir sürü dengeler. Tabii Çorlu'ya döndüğümüz zaman Çorlu içinde de kaynayan bir kazan var. İşte kent konseyi seçilecek, kent konseyi. Sonra ilçe, şimdi kadın kolları seçimi var. Şey yapıldı tabii Süleymanpaşa'da parti içi toplantılar yapılıyor. Neyse, hayırlı uğurlu olsun.
Küslüğü en çabuk bitiren şey de Ercan Bey, Süleymanpaşa Belediye Başkanı'yla Büyükşehir Belediye Başkanı. Çok çabuk güzel böyle ikili ilişkiler kurdular.
Ya o kağıt üzerinde
Ama olsun yine çok çünkü neden? İşte Süleymanpaşa merkez ilçe olduğu için diğer ilçelerden daha farklı.
siyaset, yani ulusalda da takip ediyoruz. Daha böyle siyasette yol kat etmiş insanların çok güzel söylemleri var. Siyaset çok haindir. Siyaset kalleştir. Kalleşliği bekler. Siyaset o anı bekler. Yani bu çok, yani neyse hadi.
Doğru. Hadi.
Bugünlük bu kadar.
Hadi.
Siyasette bu hainlik, kalleşlik hiçbir zaman bitmez.
Ne bu kadar Ercan Bey, beni paylaşacağım.
Hayır şeyim
İki haberim var.
siyaseten şimdilik bu kadar.
Evet.
Tabii şu anda AK Parti de aslında kaynıyor. Yani baktığın zaman oralara da hani onlar çok <laughs> kaybettikleri için çok da bir şey diyemiyoruz. Orada biliyorsun ay Allah milletvekilimiz Mestan Özcan.
Evet, evet, evet.
Mestan Özcan vekilimiz son zamanlarda fotoğraflarda yüzü çok gülüyor.
Gülmeye başladı. Hadi birkaç mesaj okuyacağım.